Konferansımızın açılışını yapmak üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Aygün Attar'ın teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Milletvekilim, saygıdeğer gazeteci hanımefendi Nuriye Atabay, basınımızın kıymetli temsilcileri, sevgili öğrenciler, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve özellikle bugün sabah saat ondan itibaren bu salonu varlıklarıyla şereflendiren, bayrağımızın hak ettiği yücelikte dalgalanmasının müsebbibi olan şehit anaları, şehitlerimizin ve gazilerimizin aileleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasibətiyle bugün üniversitemizde gerçekleştirmiş olduğumuz bu toplantıda bizleri kırmayan, çok uzak yoldan, bugünkü yoğun gündemlerine rağmen bizlerle birlikte olmak için gelen kıymetli milletvekilimize, Hatay milletvekilimize ama aynı zamanda bütün Türk İslam coğrafyasında çok sayılan, çok sevilen saygıdeğer milletvekilimize ve bugüne kadar yapmış oldukları programlar nedeniyle gene de aynı coğrafyada hatırı sayılır bir sevgi ve saygınlığa e, kazanmış olan Nuriye Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sayın Vekilim, değerli katılımcılar, bugün sabah saat dokuzda ben Giresun ilinde varlık gösteren bir meslek lisesine ziyaret ettim ve bu lisede teknik e, bir lisedir. Türk tarihinde kadın ve kadının rolü konulu nacizane bilgi kırıntılarımı içeren e, bir söyleşi gerçekleştirdim. Sabah saat ondan itibaren de burada programımız devam ediyor. Ben sizler buraya teşrif etmişken yirmi beş bine yakın öğrencisi olan Giresun Üniversitesi'nin sizler gibi kıymetli ve birikimli misafirlerimiz var iken sizlere daha fazla zaman ayırma namına çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama özellikle bugün günün ikinci yarısında gerçekleştirmeyi arzu ettiğim, aynı zamanda bu bir kadın emeğine ve bir kadın kimliğine hepimizin vermiş olduğumuz ortak değer olduğu düşüncesinden yola çıkarak Giresun Üniversitesi adına almış olduğumuz bir kararı sizlerin huzurunda bir senato kararını açıklayarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün aslında bizler için ne anlam ifade ettiğini e, böylece sizlerle paylaşmak istiyorum. Fakat öncelikli olarak biz bir kadını, bir Türk kadınını, dini, dili, kimliği ne olursa olsun bizi ifade eden anamızı tarih boyunca dünden bugüne çileli ama onurlu bir yolun yolcusu olan Anadolu'nun sesi kadar güçlü sesi, Türk coğrafyalarının duruşu kadar kudretli duruşu olan Antalya'dan dünyaya insanlık dersi veren bir anamızı önce seyredelim istiyorum.
Her gün ellerini ayaklarına masaj yapıyor. Pek çok kişinin ancak evladına gösterebileceği ihtimamı hiçbir kan bağı olmayan bu gence yıllardır gösteriyor.
Ha? Kim gelmiş? Yoruldun mu sen? Yoruldun.
Gülsüm Kabadayı'nın hayatı iki bin sekiz senesinde görümcesine bakmak için kaldığı hastanede bu gençle karşılaştığı gün değişti. Adı hastane çalışanları tarafından Umut konulan genç bir trafik kazası sonucu yatalak kalmıştı. Konuşamayan ve üstünden kimlik çıkmayan gence Gülsüm Kabadayı sahip çıktı. Ailesi bulunamayan gence aylarca hastanede baktı, daha sonra da koruyucu ailesi olup onu yanına aldı.
Yani ben zaten önce Allah dedim, sonra doktorlarım, devletimin sayesine umudu hayata döndürdük. Çünkü ben bir şey bilmiyordum, doktorlarımdan öğrendim.
Hastaneden otuz kilo çıkan Umut, onun sayesinde ilerleme kaydetti. Ölür denen genç, anne Allah demeye başladı.
Hadi ya, hadi. Kalkıyor mu gari? Ha?
Gülsüm annenin hikayesi Türkiye sınırlarını aştı, Rusya'ya da ulaştı. Rus Devlet kanalının davetiyle Rusya'ya giden Gülsüm anne herkesi orada da ağlattı.
Onlar o kadar o kadar memnun oldular ki elli dakika ayakta alkışlandı Türkiye ve belgesel, Umut'un hayatı belgesele dö- dönecek. Belgesel hazırlayacaklar.
Böyle bir çocuğa nasıl bakıyorsun? Bir tane yatak yarası yok diyerek herkesin hayretini ifade ettiği Gülsüm anne şimdi belgesel heyecanı yaşıyor.
elli dakika belgesel yapacaklar Umut'u, Umut'u ve benim hayatımı.
Onun en büyük hayali ise evladı gibi baktığı Umut'un gerçek annesine de anne diyebildiği günleri görmek.
Ben inanıyorum ki bir yerden sesler çıkacak, ailesi bulunacak.
Evet. Biraz önce hep beraber izlediğimiz ve günlerdir dünyanın çeşitli televizyon kanallarıyla izlediğimiz bu haberi yaratan bir kadındır, bir anadır, bir Türk anasıdır. Bu haberi izledikten sonra benim de eğitim aldığım coğrafyada, Rusya coğrafyasında Türk insanı, Türk kadını ile ilgili düşüncelerin nasıl değiştiğini göstermem gerekiyorsa somut olarak bu programa davet edilen e, hanımefendinin karşısında saygıyla baş eğip elini öpen Rus Parlamentosu milletvekili aslında e, çok net bir şekilde sözsüz ama en sözlü kelimelerle e, bir Türk kadının kıymetini verdi. Daha sonra da geçen hafta yine de Rus Parlamentosu'ndan farklı bir milletvekili Antalya'da kendisini ziyaret etti. Ve e, bu görüntüleri izledikten sonra ben bir ana kimliğimle, aynı zamanda bir rektör kimliğimle kendilerine bir mektup yazdım. O mektuptaki düşüncelerimi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde dünyada ana ve kadın olmanın tarifini gerçekleştiren bütün kesimlere hitaben sizlerle paylaşmak isterim Sayın Vekilim, kıymetli katılımcılar. Şöyle yazmıştım. Antalya'da geçirdiği kaza sonucu yatalak duruma düşen bir Rus çocuğa bakarak koruyucu aile gibi kutsal bir görev üstlendiğinizi medyadan öğrenmiş bulunmaktayım. Dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın uzattığınız sevgi eli bir insana hayat vermiştir. Uzattığınız el diplomatlarımızın ve politikacılarımızın Rus-Türk dostluğuna uzattığı elden daha büyük ve anlamlı öneme sahip. Tarih, dünyanın hiçbir kadınının Türk kadını kadar milletini kurtuluşa ve zafere götürmediğini, Anadolu kadından daha fazla çalıştığını yazmadıysa sizin gibi hamiyetperver Türk kadını olduğunu yazacaktır. Örnek davranışınızdan ötürü bir kez daha sizi kutluyor, esenlikler dilerim. Ve bu anne Gülsüm Hanım bu yazıyı aldıktan sonraki kısmını da medyadan öğrendim. O yazıyı çerçeveletmiş, gözyaşları içerisinde ağlayarak bu bana en büyük mükafat, hocalarımızın, insanlarımızın verdiği değer demişti. Burada kıymetli medya temsilcilerimiz var ve ulusal kanalda da çok popüler programlar yapan bir gazeteci hanımefendi Nuriye Hanım var. Takdir edersiniz ki Türkiye'de nedense medyada yılın annesiyle ilgili değişik ortamlarda ve değişik kriterlerde uygulanan bir yılın annesi Ünvanını taşımaya dair aylardır beklenti içerisindeydim. Keşke yapsalar, bizi məhcub etseler demiştim. Ama bu olaya ne hak ettiği şekilde değer verildiğini görmedim maalesef. Hatta kadınların başını çektiği sivil toplum kuruluşları tarafından ne de diğer kurumlar tarafından. Odur ki bir üniversitenin temel görevinin sadece eğitim ve öğretim, yani ders müfredatı içeriğiyle yetinmemesi ilkesinden yola çıkarak diploması olmayan ilkokul bitirmiş ama dört tane diploması olana bedel insanlık dersini bizlere veren en güzel muallime bir akademik kurul tarafından, Giresun Üniversitesi Senato tarafından Giresun Üniversitesi'nin saygıdeğer, sevgili ve ayrıcalıklı Türk tarihine, dilimize, dinimize ve medeniyetimize duyduğu ilgi nedeniyle ayrıcalıklı olarak tanımladığım sevgili öğrencilerimin, canım evlatlarımın seçtiği Yılın Annesi anketinin sonucunu Giresun Üniversitesi Senatosu onaylayarak bir akademik kurumun kararıyla kendisini Yılın Annesi olarak seçmiştir. yetmiş yedi sayılı toplantı, karar tarihi yirmi altı Şubat iki bin on üç, karar sayısı yirmi on üç, yetmiş yedi yirmi dokuz. Üniversitemiz Senatosu Rektör Profesör Doktor Aygün Attar başkanlığında saat on otuzda başlatıldı. Karar yirmi dokuz Gülsüm Kabadayı'ya Yılın Annesi Ödülü verilmesi hususu görüşüldü. Yapılan görüşmeler sonucunda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Yönetim Kurulu'nun kararı, Üniversitemiz Öğrenci Konseyi'nden gelen bin adet dilekçe de dikkate alınarak Gülsüm Kabadayı'ya Yılın Annesi Ödülünün verilmesinin kabulüne diye ve e, oy çokluğuyla Yılın Annesi Ödülünü almış oldu. Hayırlı olsun diyorum ben. Kendisini kutluyorum. Bugün bu kürsüden benim Türk anasına vereceğim en büyük hediye olarak da bunu kabul etmenizi istirham ediyorum. Sözlerimi burada noktalamadan önce ben bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle e, bizleri yalnız bırakmayan kıymetli misafirlerimize tekrar ve peşinen teşekkür etmek istiyorum. Şöyle düşündüm ben Sayın Vekilim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde alışılmış bir şekilde nedense benim itirazıma da sebebiyet veren bir düzenlemedir. Kadın konuşmacılar konuşar, salonda ağırlıklı olarak kadınlar olar, kadınlar kadınlara kadınların önemini anlatar ve günün önemini anlatar. Bu anlamda Meclis çatısı altında varlık gösteren ve faaliyetleriyle hepimizin gönlünü kazanmış olan siz kıymetli milletvekilimize teşekkür ederim ki bir beyefendi ve milletvekili olarak o kimlikle ta Hatay'dan buraya gelerek bir zamanlar belediye başkanı iken gerçekleştirmiş olduğunuz faaliyette Hazar'dan Hatay'a kadar tüm coğrafyayı birleştirdiğiniz gibi bugün de tüm Türk dünyasına ve Türk İslam coğrafyasına buradan, bu kürsüden hitap edeceksiniz. Onun için bir bey efendiden ilkin olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün anlatılması daha doğru olacaktır düşünüyorum ve sizi kürsüye davet ediyorum. Teşekkür ederim.